Canlı yayında stüdyo buz kesti. Müge Anlı öne eğildi, gözlerini Gökhan'a dikti ve sordu. Fatma Nur'u en son ne zaman gördün? Gökhan terliyor, elleri titriyor. Hatırlamıyorum diyor. Müge Anlı, nasıl hatırlamıyorsun? Bir ay önce kayboldu. Stüdyoda sessizlik. Fatma Nur Köse bir aydır kayıp, annesi onu arıyor, bulamıyor ve tüm şüpheler Gökhan'a yöneliyor. Peki Gökhan kim? Fatma Nur'la ne ilişkisi var? Ve en önemlisi, Fatma Nur şu an nerede? İşte size bir aylık kayıp, şüpheli adam ve canlı yayında köşeye sıkıştırma hikayesi. Hazır mısınız? Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın çünkü Fatma Nur Köse'nin bir aylık kayıp hikayesini, annesinin feryadını, Gökhan'ın şüpheli davranışlarını, izleyici ihbarlarını ve canlı yayındaki sorgulamayı baştan sona anlatacağım. Yorumlarda Fatma Nur bulunmak yazın. Videoyu paylaşın, belki Fatma Nur'u bilen biri görür. Hanımlar, bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki tüyleriniz diken diken olacak. Bu sadece bir kayıp hikayesi değil. Bu bir annenin çaresizliğinin, şüpheli bir adamın çelişkilerinin ve Müge Anlı'nın canlı yayında köşeye sıkıştırmasının hikayesi. Fatma Nur Köse, genç bir kadın. Normal bir hayatı var, ailesi var, arkadaşları var ve Gökhan Bey adında biri var. Fatma Nur'un tanıdığı biri. iki bin yirmi beş yılının Eylül ayının bir günü. Fatma Nur evden çıkıyor. Annesine çıkıyorum diyor. Nereye gidiyorsun diye soruyor annesi. Gökhan'la buluşacağım diyor Fatma Nur. Anne merak ediyor. Gökhan kim? Tanıdık biri. Merak etme, akşama dönerim diyor Fatma Nur. Ve kapıdan çıkıyor. Ama o akşam Fatma Nur dönmedi. Gece yarısı oldu. Anne bekliyor. Fatma Nur yok. Sabah oldu. Hala haber yok. Anne Fatma Nur'u arıyor. Telefon kapalı. Bir kez daha arıyor. Yine kapalı. Acaba ne oldu diye düşünüyor anne. Belki telefonu bitti. Ama günler geçiyor. Fatma Nur dönmüyor. Anne artık endişeleniyor. Kızıma bir şey mi oldu? Gökhan'ı arıyor. Çünkü Fatma Nur Gökhan'la buluşacağını söylemişti. Alo Gökhan Bey. Evet buyurun. Ben Fatma Nur'un annesi. Kızım sizinle buluşacağını söylemişti. Sizde mi? Gökhan duraksıyor. Hayır, benimle buluşmadı. Anne şaşırıyor. Nasıl yani? Sizinle buluşacağım demişti. Bilmiyorum, ben görmedim onu. Peki telefonla aradınız mı? Hayır, aramadım. Anne telefonu kapatıyor. İçi rahat değil. Bir şeyler yanlış diyor. Polise gidiyor, kayıp başvurusu yapıyor. Kızım kayboldu. Üç gündür haber alamıyorum. Polis not alıyor. En son nerede gördünüz?
Evden çıkarken Gökhan adında biriyle buluşacağını söyledi. Gökhan'la konuştunuz mu? Evet, o da görmediğini söyledi. Polis araştırmaya başlıyor. Gökhan'ı çağırıyorlar, sorguya alıyorlar. Gökhan Bey, Fatma Nur Köse'yi tanıyor musunuz? Evet, tanıyorum. En son ne zaman gördünüz? Hatırlamıyorum, uzun zaman oldu. Annesi diyor ki kızı sizinle buluşacağını söylemiş. Yok öyle bir şey, ben görmedim onu. Polis telefon kayıtlarını inceliyor ve buluyorlar. Fatma Nur'un kaybolduğu gün Gökhan'la telefonda konuşmuş. Gökhan'ı tekrar çağırıyorlar. Gökhan Bey, telefon kayıtlarına göre Fatma Nur'la o gün konuşmuşsunuz. Gökhan sinirleniyor. E konuşmuşumdur, ne olmuş? Ama siz görmedim dediniz. Telefonda konuştuk, yüz yüze görüşmedik. Ne konuştunuz? Hatırlamıyorum, normal şeyler. Polis daha fazla delil bulamıyor. Gökhan'ı serbest bırakıyorlar. Ama anne ikna olmamış. Gökhan bir şeyler saklıyor, diyor. Bir hafta geçiyor. Fatma Nur bulunamıyor. İki hafta geçiyor. Hala haber yok. Anne her gün ağlıyor. Kızım nerede? Ve üçüncü haftada bir şey oluyor. Bir izleyici Müge Anlı'nın programını arıyor. Müge Hanım, Fatma Nur Köse'yi gördüm. Müge Anlı heyecanlanıyor. Ne zaman gördünüz? Bir ay önce kaybolduğu gün Gökhan'la birlikteydi. Emin misiniz? Evet, eminim. Onları birlikte gördüm, bir kafedeydi. Müge Anlı bunu not alıyor. Başka izleyici daha arıyor. Müge Hanım, ben de gördüm. Gökhan yalan söylüyor. Müge Anlı Gökhan'ı programına çağırmaya karar veriyor. Gökhan Bey'i stüdyoya davet edin diyor. Gökhan başta gelmiyor. Gerek yok diyor. Ama Müge Anlı ısrar ediyor. Eğer gelmezseniz şüphe üzerinize çöker. Gökhan kabul ediyor. Tamam, geleceğim. Müge Anlı'nın stüdyosunda Fatma Nur'un annesi stüdyoda. Gözleri kıpkırmızı. Bir aydır ağlıyor. Müge Hanım, lütfen kızımı bulun. Bir aydır haber alamıyorum. Müge Anlı elini annenin omzuna koyuyor. Merak etmeyin, bulacağız. Ve Gökhan stüdyoya giriyor. Orta yaşlı bir adam, sakin görünüyor ama gözleri tedirgin. Müge Anlı ona yer gösteriyor. Buyurun Gökhan Bey, oturun. Gökhan oturuyor, ellerini dizlerine koyuyor. Müge Anlı sorguya başlıyor. Gökhan Bey, Fatma Nur Köse'yi tanıyor musunuz? Evet, tanıyorum. Ne zamandır tanıyorsunuz? Birkaç aydır. Nasıl tanıştınız? Ortak arkadaş vasıtasıyla. İyi misiniz? Normal arkadaş. Müge Anlı öne eğiliyor. Peki Fatma Nur'u en son ne zaman gördünüz? Gökhan duraksıyor.
Hatırlamıyorum. Müge Anlı, nasıl hatırlamıyorsunuz? Bir ay önce kayboldu. Bilmiyorum işte, görmüyorum artık onu. Ama annesi diyor ki Fatma Nur sizinle buluşacağını söylemiş. Gökhan sinirleniyor. Yok öyle bir şey, benimle buluşmadı. Müge Anlı telefon kayıtlarını çıkarıyor. Ama telefon kayıtlarına göre o gün konuşmuşsunuz. Gökhan terlemeye başlıyor. E konuşmuşuzdur. Ne var bunda? Ne konuştunuz? Hatırlamıyorum. Gökhan Bey, bir ay önceki konuşmayı nasıl unutursunuz? Gökhan ses tonunu yükseltiyor. Ben söyledim ya, hatırlamıyorum. Müge Anlı sakin kalıyor. Tamam, sakin olun. Sonra izleyici ihbarlarını açıklıyor. Gökhan Bey, biz birkaç izleyici ihbarı aldık. Sizin Fatma Nur'la o gün birlikte olduğunuzu söylüyorlar. Gökhan'ın yüzü soluyor. Yanlış gördüler. Bir değil üç izleyici aradı. Hepsi sizi birlikte gördüğünü söylüyor. Onlar yanlış kişi görmüş. Müge Anlı, üç kişi aynı yanlışı mı yapar? Gökhan susuyor. Stüdyoda sessizlik. Müge Anlı devam ediyor. Gökhan Bey, siz bir şey saklıyorsunuz. Fatma Nur sizinle buluştu. Telefon kayıtları var, izleyici ihbarları var. Ama siz inkar ediyorsunuz. Neden? Gökhan elleriyle yüzünü kapatıyor. Tamam, tamam, evet buluştuk. Anne ayağa fırlıyor. Ne dediniz? Gökhan, evet Fatma Nur benimle buluştu. Bir kafede görüştük. Müge Anlı, ne konuştunuz? Normal konuştuk. Kahve içtik. Sonra ayrıldı. Nereye gitti? Bilmiyorum. Eve gideceğim dedi. Ama eve gitmedi. Bilmiyorum. Ben ondan sonra görmedim. Anne ağlıyor. Kızım nerede? Siz son gören sizsiniz. Gökhan, bilmiyorum hanımefendi. Ben de bilmek istiyorum. Müge Anlı, Gökhan Bey, neden bu kadar sakladınız? Gökhan, çünkü, çünkü evliyim, karım bilmesin diye. Stüdyoda herkes şoke oldu. Müge Anlı, yani Fatma Nur'la gizli görüşüyordunuz? Hayır öyle değil, sadece arkadaştık. Ama karınızdan gizliyordunuz. Evet, karım kıskanç, yanlış anlar diye. Müge Anlı başını sallıyor. Peki Fatma Nur'un nerede olduğu hakkında bir fikriniz var mı? Hayır, vallahi bilmiyorum. Polis de stüdyoda sorular soruyor. Gökhan Bey, kafeden ayrıldıktan sonra nereye gittiniz? Eve gittim. Bunu kanıtlayabilir misiniz? Karım evdeydi. Fatma Nur'u başka yere götürdünüz mü? Hayır, ben sadece kahve içtik o kadar. Müge Anlı izleyiciye dönüyor. Değerli izleyicilerimiz, eğer Fatma Nur Köse'yi görmüşseniz lütfen ihbar edin. Gökhan Bey'in anlattıkları doğru mu yanlış mı polisimiz araştırıyor. Program bitiyor ama Fatma Nur hala kayıp. Gökhan sorguya alınıyor. Polise detaylı ifade veriyor. O gün kahve içtik. Saat üçte ayrıldık. O eve gideceğim dedi. Ben eve gittim. Peki sonra? Sonra telefonumu kapattım karım görmesin diye. Fatma Nur'u tekrar aradınız mı? Hayır. Polis araştırmaya devam ediyor. Kafe kayıtları kontrol ediliyor.
Doğru, Gökhan ve Fatma Nur o gün oradaymış. Kamera kayıtları inceleniyor. Fatma Nur kafeden çıkıyor. Yalnız. Saat on beş sıfır beş. Sonra ne olmuş kimse bilmiyor. Anne her gün Müge Anlı'yı arıyor. Kızımdan haber var mı? Henüz yok ama aramaya devam ediyoruz. Bir ay on beş gün oldu. Fatma Nur hala kayıp, Gökhan serbest. Çünkü elimde somut kanıt yok. Ama herkesin aklında şüphe var. Acaba Gökhan gerçeği söylüyor mu? Yoksa daha fazlasını mı biliyor? Müge Anlı son sözünü şöyle söyledi. Fatma Nur Köse bir aydan fazladır kayıp. Gökhan Bey onu son gören kişi. Hikayesi tutarlı gibi görünüyor ama şüpheler devam ediyor. Eğer siz Fatma Nur'u gördünüz mü, lütfen ihbar edin. Bir anne kızını arıyor. Ve şimdi Fatma Nur'un annesi hala bekliyor. Her gün umutsuzlaşıyor. Kızım ölmüş olabilir mi diye düşünüyor. Ama kabul etmek istemiyor. Hayır kızım hayatta, ben onu bulacağım. Ve Müge Anlı aramaya devam ediyor. Çünkü bir anne huzur hak ediyor. Fatma Nur bulunana kadar bu dava kapanmayacak.